Abi şu oyunu ne kadar özlediğimi bir bilseniz ya. Gittim şu an yeni bilgisayara zar zor kurdum bir şekilde Roblox, Roblox, Roblox'u. Ee, bu arada yeni Owl'u beğenmedim. <laughs> F'si falan çok kısa. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak bitti. Bitti. Bu ne? Niye Owl kullanıyorsun ki o zaman? Bak R'sin menzili falan. Aha geldi. Bakalım yeni Owl'da eski PvP skills'lerim duruyor mu? R'yi çok kullanmak istemiyorum. Çünkü saldırırsa işime yarayacak tek skill R. Ee, aa, aa bak or- oraya niye tutmadı? <laughs> Benim çok yanlış geldi kulağıma. Evet öldük. Tamam bekle. Abi niye C basmıyor lütfen? C'yi niye hızlı geçiremiyorum ya? Bir yanlışlık var ama yine yüksek ping var. Tamam, ro ghoul hep yüksek pingti zaten. Bahane değil bu. Ne? Ne? Nasıl lan? Yürü git, nasıl vuruyor? <laughs> İyice bozmuşlar oyunu. Aa, benim çarım bu ya. Çok seviyorum Ixa'yı var ya. Şu oyun çıktığından beri en sevdiğim çar tartışmasız Ixa yani. Çık ilk günden beri abi. Ben bayılıyorum bu çara ya. Ama T basamıyorsun, öyle bir sorunu var. Öldüm şu an mesela, aynen bak. Vurmaması lazım. Aa bak yaklaştırmama. Takizawa ile oynuyorsan yaklaştırmaman lazım. Öldüm. Bitti. Aa yok lan, benim demek ki canım bayağı az. Ha- Hasar veremiyor burada. Hop. Yanlış attım. Gelme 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 gelme. Hop. Aa bak oraya çok kullanışlı aslında ya. Onu biraz daha kullansam. Fazla yakın ya. Abi yok. <laughs> Çok zor çok zor. Ben komple unutmuşum ki ya.
Abi C basmıyor owl bu arada. Gerçekten C basmıyor. Ne, F varken C basılmıyor mu artık? Beklesene. Bekle. Lan. O heal ne lan öyle? Ben sana o kadar vuruyorum, sen yarı cana geliyorsun bir skill'de. Dur şu yeni Narukami'yi bir deneyelim gel.
Insane Bite var ya.
Oğlum o nasıl bir insane bite? Dur bekle, bu nasıl oynanıyor? Bok gibi lan. Berbat ya. Leşsin be Narukami ya. Leşsin be Narukami ya. Leşsin be. Nasıl bu kadar kötü yapabilmişler ya? Ama F'sini beğendim, bir şey değil mi? Eskisinden daha kullanışlı bence bak. Ne kadar berbat. <laughs> Gerçekten çok kötü.